Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfi bağışçıları. Bugün bu hayırlı mecliste Metin and Emine Bayraktar Çu Su Kuyusu'nun açılışını yapmak üzere bir araya geldik. Bu su kuyusu ismini kendilerinin vakfimize yaptırmış oldu, oldukları ikinci kuyu olmasından alıyor. Kıymetli bağışçı, bağışçı, bağışçımıza farklı bölge, bölgelerdeki mazlumların yüzlerini güldürmeye devam etmel, etmelerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu kuyu vakfimiz tarafından Bangladeş'in Gohira isimli kuyundan yapılmıştır. Kuyun, kuyudan yaklaşık yüz otuz kişi faydalanacaktır. Yüce Allah bağışçı, bağışçılarımızın çok uzaklardan buradaki kardeşlerimize umut oldukları gibi onları sevindirsin. Dileriz ki mazlumların sesini duyduğunuz gibi Allah da en kalbi dualarınıza sevap versin. Bu hayrattan hasıl olacak sevap cennetiniz vesil olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbena zalamna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lanakunanna minel khasirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.